Arkadaşlar şimdi de korukla, koruklu terbiyeli turşu yapacağız. Hemen yapıp yenilen turşulardan. Kırmızı pancardan. Şimdi sarımsağını koydum buraya. Sarımsağı çekeceğim. Çekçekten. İçine biraz zeytin, zeytinyağı koyacağım. İki kaşık yemek kaşığıyla iki kaşık zeytinyağı koyacağım. Onu güzel böyle ağartacağım. Bembeyaz olacak. Mayonez gibi. Ondan sonra ekşisini bu goru suyunu çıkardım. Bak bunu şimdi sıkacağız. Süzgeçten geçireceğiz. Goruk suyu bu. Şöyle şu goruğun suyunu makineden geçirdim. Bunu şimdi sıktıktan sonra bu rondonun içine koyacağım. Hepsini beraber terbiyeli böyle bembeyaz olacak o. Bunu da tabii haşlatıyorum. Kırmızı pancarı. Böyle doğradım. Şu şekil doğrayacağım artık. Şöyle. Şu şekil doğruyorum. Şöyle. Bunu da terbiye yaptığım suyun içine haşlandıktan sonra onu koyacağım. Ekşisi, limonu, her şeysi içinde olacak. Hazır olacak. Kavanozlara katıyorum ben bunu. İstediğim zaman dolaptan çıkarıp yiyebiliyorsun. Hazır oluyor misafirin bile geldiğinde. Onun için en güzel olan da şu koruk suyu. Çok harika oluyor. Sarımsakla koruk suyu yakıştırıyor zaten bu kırmızı pancarı da. Böyle. Çok harika oluyor. Tabii bol sarımsak içinde. Bol sarımsaklı. Yiyenlere afiyet şeker olsun. Canlarım benim. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar kırmızı pancar turşusu yapıyorum. Haşlattığım, hazırladığım o mayonez gibi şeyi de bu hale getirdim şöyle. Şu şekil. Şimdi bunu bunu buraya koyacağım şöyle. Cam gibi oldular. Çok güzel oldular. Şöyle. Bunun hepsini buraya koyacağım şu şekil. Şu Bunu sarımsak, iki kaşık zeytinyağı, koruk suyu, böyle limon tuzu bile koymuyorum içine. Sade koruk suyu koyuyorum. Şu şekil. Afiyet şeker olsun arkadaşlar. Bu haşlanmışı böyle çok güzel suyu var. Şey gibi çok harika. Afiyet şeker olsun. Arkadaşlar bunun için turşu yaptım ya, bu da kaldı. Kalanı ben şimdi soğuduktan sonra dip frize koyuyorum. Bir daha yapacak oldum mu biz çıkarıyorum oradan, aynı mayonezini hazırlıyorum. Mayonez gibi ekşisini hazırlıyorum. Tekrar yapıyorum. Ona göre öyle yapıyorum. Hazır oluyor dip prizde. Bu şekil. Kalanını bu şekil saklama kabına koyup dondurucuya atacağım. Afiyet şeker olsun canlarım.